Evet, mağaranın bulunduğu alan gördüğünüz üzere çok az sayıda bir ziyaretçi var. İyi bir vakitte çıkmışız. Şöyle kimseye zarar vermeden çekmiş olayım. Orada bir insanın ancak sığacağı bir alan var. Hatta kafasını yukarı kaldırdığı zaman kafasını değeceği de bir yapı var. Geçmişte şurada Alak Suresinin ilk ayetleri yazıyordu ama korona döneminde Harem İdaresi tarafından buradaki o yazılar temizlendi. Ayet-i kerimeler de temizlendi. Evet, açık gümüş renkte kayalardan oluştuğu ifade ediliyordu aşağıdaki kültür merkezindeki kayalarda. Oradaki yazıtlarda tanıtıcı bilgilendirme panolarında karanlıkta da olsa o renkleri seçebiliyorsunuz. Şöyle zarar vermeden yaklaştırmaya çalışayım ama gördüğünüz üzere mağaranın içerisinde kardeşlerimiz namaz kılmaya çalışıyorlar. Türkiye Cumhuriyetlerden kardeşlerimiz var. Evet, şu aşağıya görüyorsunuz. Bakın orada Mekke manzarası var. Mağaranın içerisinde de aynen bu şekilde bir açı var. Mekke'yi gören, Kabe'yi gören bir yapı var burada. Ebrar bana tutun kızım. Evet. İnsanlar burada namaz kılmaya çalışıyorlar. Şöyle. Tabii ki burada namaz kılmak uygun değil. Ama yine de insanlar burada namaz kılmaya çalışıyorlar. Kızım bir saniye bir tane şimdi. Şöyle. Evet. Şurası mağaranın iç bölgesi. Gördüğünüz üzere kardeşlerimiz burada namaz kılmaya çalışıyorlar. Hemen şöyle kalkmışken yukarıdan sizlere mağarayı göstermeye çalışayım. Evet. Hızlı bir şekilde iki rekat tahiyyatül mescit namazı kılmaya çalışıyorlar bu sıkışıklıkta kardeşlerimiz.
Şükriye, şükriye.
Okay.
Şükriye bhai, bahut.
Evet, Miraç gecesinde Hira'dayız, mağaradayız. Peygamber Efendimizin Cebrail'le buluştuğu noktadayız. İkra bismi rabbikellezî halak, halakal insane min alak, İkra ve rabbukel ekrem, ellezî alleme bil kalem, allemel insane mâ lem ya'lem. Evet, bu ilk 5 ayet Cenab-ı Allah tarafından Habibi Muhammed'e burada Cebrail vasıtasıyla iletildi. Peygamber Efendimiz Cebrail'i gerçek hüviyetinde ilk defa burada gördü. Gözünü nereye çevirirse çevirsin Cebrail ona oku diyordu. O da korkuyla ben okuma yazma bilmiyorum diyerek cevap vermiş. Her defasında Cebrail onu alıp sıkmıştı, kucaklamıştı. Peygamber Efendimiz bu sıkışlarda kemiklerimin birbirine geçtiğini hissettim demişti. Daha sonra Peygamber Efendimiz bir müddet sonra bu dağdan hızlıca inecek, evine doğru gidecek ve Hazreti Hatice'ye beni örtün, beni örtün diyerek belli bir süre dinlenecek ve dinlendikten sonra da meraklı bir şekilde başında bekleyen Hazreti Hatice'ye buradaki durumu anlatacaktı. İşte İslam dininin doğduğu nokta burası, neşet ettiği nokta burası, Peygamber Efendimizin peygamberlikle görevlendirildiği nokta.